Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doktorcu Açelya oynayacağız. Burada Doktorcu Açelya yazıyor. Şimdi karakterlerimiz bu. Hatta bebeğimizi de gösterelim. Ya da sürpriz mi olsun? Sürpriz olsun. Sürpriz sürpriz. Oyun başlasın. Böyle kadınımız geliyor. Karnı ağrıyor falanlar filanlar diyor. Hemencik doktorlar da geliyor. İş, işlerini hallediyor. Buna ne olduğunu hiç bilmiyorum. Öylesine yap- yapmak istedim. Hani takıyorlar ya hastanede nefes almak için. Ne bileyim, bilmiyorum da. Doktor baksın ilk önce. Hemşire çekilsin be. Bir tane kız çocuğunuz olacak. Al, al. Bu arada arkadaşlar iğnemi beğendiyseniz yorumlara yazın. Böyle yaptım. Ee, basıyorlar. O kadar da doktor bilmiyorum ki. İğne, iğne hemşire yapması geliyordu doğru ya. Ya doğru ya. Doğru. Doktor yapmayacaktı. Ben nasıl unuturum ya. Hemşire yapsın bari. Yaptı hemşire. Bebeğimiz de tatlıysa yorumda yazın. Yeni bir kız çocuğunuz oldu. Ve ay, ismine koyalım. Düşüneyim bir. Asya mı olsun <laughs> acaba? Asya en sevimli mi? Olur. Olur. Ben ismine Asya koyacağım ya da Mina. Mina olsun. Bir de size ilaç vereceğim. Doktor mu verdi ilaç? Doğru. Evet. Alın bakalım. Bu kadar. Bitti hemen.